Ah. Heh. Biraz da kendimi çekeyim. Şuraya derine kadar geldim. Oh, buz gibi. Yusuf gözlükle ağda balık var mı ona bakıyor. Şöyle göstereyim. Poposu dışarıda.
Ağı görüyor, geri dönüyor şerefsizler.
Öyle mi?
Aynen.
Aa, çakal Carloslar.
Bak bu şurada yok.
Nerede yok?
<laughs> Şurada yok.
Ay çok serin. Su var ya böyle ılıcacık. Harika. Emre gelmeliydin. Ay.
Emre mi o kim?
He?
Emre mi o kim?
<laughs> Bizim var ya sarı kafalı. <laughs> O.
Ben tanıyor muyum onu, hiç arayıp sorduğu yok da.
He. Kontürü yokmuş abisi. Kayanın... Aa, niye öyle yansımıyor mu yapıyor? Çok güzel ya. Kepsut Deresi. Şurası. Bir de şu yoldan, bakın tam bu yoldan yaklaşık bir kilometre ileri gittik. Sürekli serpme attık. Anca 3-4 tane balık aldık. Onlar da ufak. Yusuf onları temizleyecekmiş, yiyecekmişiz. Buradan da çıksa biraz en azından bir tava kirlenir yani.
Kokutmak için.
Kokutmak için ortalığı.
Bak bak bak.
Hani nerede?
Şurada ne var bak, görüyor musun?
Nerede? Aha, yengeç. Şimdi size yengeç göstereceğim. Suya girmezse.
Ay, bana da göstersene.
Şurada. Bak suya giriyor, korktu, kaçtı. Mükemmel. Dal bakayım. Boğulabiliyor mu? <laughs> Ay. Öyle işte. <clears throat> Taşa vurdum.